Yağmur, burada bir sürü balık var değil mi anneciğim?
Aba.
Aa Yağmur, burada bir sürü balık var anneciğim.
Anne bak.
Aa, balıklarımızı tutalım mı annesi? Tamam, hemen başlayalım balıkları tutmaya o zaman. Yağmur balıkları tutmaya başladı bile. Evet. Evet, Yağmur oltasını attı, balık tutuyor şimdi. Değil mi Yağmur? Aa, Yağmur bir tane balık yakaladı. Evet, Yağmur balık yakaladı arkadaşlar bir tane. Aa, geri mi attın anneciğim onu suyun içine? Evet, balıklarımıza bakın. Yağmur elini sürme anneciğim, elini çek anneciğim, elini ısıracaklar. Yağmur elini çek, ısıracaklar elini. Evet arkadaşlar, Yağmur balığını tuttu. Ver anneciğim onu bana, onu bana ver anneciğim, sen öbürlerini tut. Ay ne kadar büyük bir balık tuttu Yağmur. Ver bakalım. Aa, Yağmur çok güzel bir balık tuttu arkadaşlar. Balıklarımıza bakar mısınız? Yağmur çok güzeller değil mi anneciğim? Evet anneciğim, elini sokma, ısırırlar elini. Bak orada köpek balığı da var anneciğim, ısıracak ellerini. Aa Yağmur, balıklarımıza bakar mısın? Aa Yağmur balıkları tutamıyor. Yağmur balıklarını tutuyor. Aa ne kadar güzel.
Anne anne.
Aa, tutamıyor mu balıkları Yağmur?
Anne bak. Oh oh oh. Anne anne.